Eski eşi, çocuklarının babası Reha Muhtar'ın 13 yaşındaki kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla şikayette bulunmuştu. Kızlarının velayeti 2 ay süreyle Deniz Uğur'a verilmiş, oğulları da Reha Muhtar'da kalmıştı. Bunu çok magazin programlarında, bizim programlarda da çok duydunuz, dinlediniz. Deniz Uğur önceki gün yeni bir dava açmıştı. Verdiği dilekçede Reha Muhtar'ın akli melekelerinin yerinde olmadığını, çocuklarının can güvenliği için velayetlerinin kendisine verilmesini talep etmişti. Reha Muhtar kamuoyuna açıklama yapmıyor. Onun yerine suskunluğunu sosyal medyada kendi hesabında paylaşımlar yapıyor. Oğluyla, kızıyla paylaşımlar yapıyor. Deniz Uğur'un iddialarına yine sosyal medyadan cevap verdi Reha Muhtar. Diyor ki, mesela ben storiesine baktım. Bu nasıl bir anne? 1,5 yaşında para aldı, kaçırdığı çocukları babaya verdi. 13 yıldır çocuklara hem annelik hem babalık yapıyorum. Hanımefendi diyor, her enflasyonda çocukları kaçırıp velayet davası açıyor. 13 yıldır üçüncü kez çocuklar mahkemelerde sürünüyor. Bu mu annelik demiş. Yine storiesinde var, sayfasında da var ama storiesinde var. Anne Deniz Uğur farkında olmadan kızımın uyuşturucu kullanıcılarıyla iletişimini sağlamaya olanak tanıyor. 13 yaşındaki kızım Mina bilgisayar ortamında uyuşturucu çetelerinin kapsama alanına girdi diyor. Sayfasında biraz daha uzun. Sayfasında yine kızıyla var. 13 yaşındaki kızım Mina bilgisayar üzerinden uyuşturucu çetelerinin kapsam alanına girdi. Anne Deniz Uğur bilgisayardaki ortama farkında olmadan zemin hazırlıyor. Kızım bilgisayarı rahat kullanacağı için diyor, anne de kalmak istiyor. Mina'mı kurtaracağım diye yazdı. Kızı ve oğluyla olan fotoğrafının altına sayfasında. Yine başka bir paylaşımı var. Şöyle bakayım. Cinsel kimliği bu storiesinden. Cinsel kimliği oluşmamış çocuklar için trans çocuklar vardır diyen avukat Feyza Altun'dan Mina ve Poyraz'ı kurtaralım diyor. Bu avukat oğlumu mahkemede kaçırdı. Çocuklarımı okula göndertmeyerek 14 gün evde alıkoydurttu diyor. Mina ve Poyraz trans çocuklar vardır diyen avukatın ellerinde bu storiesinde. Yine sayfasında var oğluyla ve kızıyla, bu oğluyla onların gülmeye, mutlu olmaya ihtiyaçları var. 1 yaşından beri ben büyüttüm ve bütün hayatım onların üstüne kurulu. Bir daha evlenmedim diyor Reha Muhtar. TV tekliflerini geri çevirdim. Bütün konsantremi onların iyi yetişmesine verdim. Disiplinli baba olmak zorundayım, zorundayım, zorundaydım ve zorundayım diyor. Onları korumak, yanlışlara düşmelerini önlemek baba olarak görevim. Bazen bu disiplin onların hoşuna gitmiyor. Onlar da yarın anne baba olduklarını daha iyi anlayacaklar beni. Biz çok mutluyuz, hep öyleydik, hep öyleyiz, hep de öyle olacağız demiş. Sonra başka var mı?
Evet, hem storiesinden hem de sayfasındaki alıntılarından aldığım bu. Bugün bakmadım ama var mıydı bir paylaşımı? Durum bu Ali abi.
Oğluyla birlikte bir video, oğlu arkadan gelip sarılıyor bir video.
Sarılan bir videosu var.
Okuduğum metni altına yazdı. Şimdi aynı gün Seren Serengil de birçok tatilimiz tesadüfi bir şekilde beraber geçse de yıllar içinde en yakın olduğumuz, en çok görüştüğümüz bir dönemdeyiz ve Poyraz ve babası koyu Beşiktaşlı, işte Beşiktaş maçını anlatıyor. Şimdi açıkçası yani çocuklara hem anneleri lazım hem babaları lazım, bir orta yolu bulmak lazım şeklinde de açıklaması var Seren Serengil'in, ama Seren Serengil'in bu Reha Muhtar'la bu kadar samimi olduğunu açıkçası bilmiyordum.
Evet.
Atlamış olabilirim. Yeni bir samimiyet de olmuş olabilir. Orasını bilmiyorum. Ama şu da bir gerçek ki Nilüfer'le beraberken Reha Muhtar, Nilüfer'in evlatlığı vardı Ayşe Nazlı. Reha Muhtar'ı adeta bir baba gibi kabul etti ve ikisi Nilüfer'le Reha Muhtar ayrıldıktan sonra da Ayşe Nazlı'nın ona karşı sevgisi, saygısı hiç bitmedi.
Evet.
Yani şimdi kötü bir baba figürünün bunu başarma şansı yok. Evet, Reha Muhtar kaba biri olabilir. Reha Muhtar çoğu Karadenizli gibi aniden parlayan, kızan biri olabilir ama ben açıkçası bu kadar kötü bir baba olacağını düşünmüyorum.
Bir de oradaki bağırışmalarda yani orada yapmak zorundaydım diyor. Çünkü tehlikeli, sakıncalı siteler ve yazıştığı insanlar, yani 5 dakika buna da hakkım yok mu demişti daha öncesinde.
İşte onların açıklaması bu mudur değil midir bilmiyorum. Pedagojik olarak çocuk sosyal medyada uyuşturucu bağımlısı biriyle arkadaşlık yapıyorsa ki yani o kişinin ona uyuşturucu yabancı madde ulaştırması mümkün değil. Yurt dışında çünkü. Ama onu o maddeye yaklaştırabilir. O maddeye özendirebilir.
Özendirebilir.
Bu tip riskleri çocukları uzaklaştırmak için formül bağırmak mıdır? Tabletini alır kırarım demek midir? Son 5 dakika demek midir? Ya da gidip direkt elinden almak mıdır? Bu açıkçası ben de bir baba olmama rağmen bilemediğim deneme yanılma yöntemiyle ancak sonuca ulaşabileceğimiz bir şey. O nedenle bir şey diyemeyeceğim. Ama Deniz Uğur'un akli melekeleri yerinde değil, intihara meyilli diye mahkemeye başvurması sonuç itibariyle eğer iddiasını, tezini ispatlayamaz ise bu sefer karşı taraf Deniz Uğur'a tazminat davası açar. Ben Deniz Uğur'un yani bir anne olarak çırpınışını anlıyorum, hak veriyorum. Ama Deniz Uğur'un avukatını da tanıyorum. Yani sansasyonel bir avukat olduğunu söyleyebilirim.
Yani sonuçta ne oluyor? Yine çocukları oluyor. Yeşim Salkım'ın bir paylaşımını 45 dakika önce galiba Deniz Uğur paylaşmış. Sana akıl verenler önce anne olsun, öyle konuşalım. En güzel anne, doğum günü kutlu olsun. Yeni yaşında kötü insanlar senden uzak olsun diyor. Deniz Uğur'u eklemiş. Deniz Uğur da sayfasında paylaşmış.
Evet, orada iki televizyonda program yapan ünlü farklı cephelerde duruyorlar.
Bir de burada buzdan kalpleri diye acı söz.
Seren Serengil, Reha Muhtar'ın yanında ne kadar yer alıp onu savunuyorsa, Yeşim Salkım da annenin yanında yer alıyor.
Evet. Evet.
Deniz Uğur'un yanında yer alıyor. Onun avukatını yayına alıyor, konuşuyor. Sonuç itibariyle ben ikisinin de tarafında değilim ama şiddete karşı biri olarak ister çocuğa, ister hayvana, ister kadına, kime olursa olsun şiddete karşı biri olarak safım ve tarafım belli. İster baba uygulasın şiddeti, ister anne uygulasın. Şiddete karşı her iki tarafında çocuklarının geleceğini düşünerek demeç vermeleri gerektiğini, hareket etmeleri gerektiğini savunuyorum.
Evet.
Umarım en kısa sürede bu sorun çözülür. Yani.
İnşallah.